Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanatlı kurutmalık iki yüz elli lira fiyatı.
Paşabahçe'den altılı çay bardağı seti seksen liralık fiyatı olacak. Yağsız fritöz Air Fry altı buçuk litre kapasitesi mevcut arkadaşlar. bin yedi yüz watt gücünde iki yıl garantili bin dokuz yüz liralık fiyatı olacak.
Ayaklı tatlı kasesi otuz beş liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Nehir'den sade çatal kaşık takımı altmış parça bin beş yüz lira. Araç için eksi otuz yedi dereceye kadar dayanabilen radyatör antifrizi üç litrelik arkadaşlar seksen beş lira.
Paşabahçe vanilya kase altılı bir set yüz yirmi liralık altılı set fiyatı.
Mipo M yirmi beş cep telefonu dört bin lira fiyatı. Büyük boy kamp sandalyesi beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut.
Paşabahçe markasından ikili cam kapaklı kase seti yetmiş lira. C V C'den otuz iki inçlik H D Smart L E D T V Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili altı bin lira fiyatı. Arzum seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt dört yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var. kırk inçlik Android L E D T V geliyor arkadaşlar. dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Rock markasından ikili meyve ve sebze bıçağı yirmi beş lira fiyatı. Sky katlanır sehpa dört yüz seksen liralık fiyatı var. Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı olacak. Jakarlı yüz havlusu elliye yetmiş santimetre, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira.
Taç markasından Bella döküm derin tencere beş yüz seksen lira.
Universal motosiklet sele kılıfı iki adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün, altmış liralık fiyatı var.
Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var.
Toshiba'dan otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin iki yüz lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve üç yılda Vestel servis güvencesiyle.
Kiwi elektrikli çelik cezve iki yıl garantili üç yüz seksen lira.
Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut. yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında yüz liralık adet fiyatı var.
Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. iki yüz elli liralık fiyatı olacak.
Toshiba'dan otuz iki inçlik uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin beş yüz liralık fiyatı var.
Aprilla'dan saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün iki yüz yirmi lira olacak fiyatı. Pirana markasından Powerbank geliyor, fiyatı dört yüz lira.
Taç'tan Bella döküm tava üç yüz elli liralık fiyatı var.
Plastik karma ürünler adet fiyatı elli lira. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var.
Katlanabilir kamp taburesi elli liralık fiyatı var.
Sinbo cam kettle geliyor, iki yıl garantili dört yüz otuz lira. Nehir markasından servis gereçleri geliyor, üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler yüz otuz liralık adet fiyatı var, elli yılda garantisi mevcut. Arzum'dan el blender seti dokuz yüz watt gücünde sekiz yüz mililitre kapasiteli parçalama haznesi mevcut ve üç fonksiyonlu bir ürün bin iki yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paşabahçe bölmeli servis tabağı otuz santimetre, bu üründe altmış beş liralık fiyatı olacak. Ayaklı kapaklı servis tabağı otuz bir santimetre arkadaşlar, bu ürün iki yüz lira fiyatı.
Ayaklı kulplu çay bardağı on üç liralık fiyatı olacak. Quality tencere seti beş parçalık bir ürün on bin beş yüz lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı.
Onvo'dan dikey şarjlı süpürge üç kademeli dijital hız göstergesi mevcut. iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı olacak. Kütahya porselen, porselen yemek tabağı yirmi santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Onvo elli inçlik Ultra H D Android Smart L E D T V on bir bin lira fiyatı.
Çamaşır selesi yüz lira. Düdüklü tencere seti altı buçuk litre ve üç litrelik iki ürün var. dokuz bin beş yüz liralık fiyatı olacak.
Mini çöp kovası yirmi lira olacak fiyatı. Universal motosiklet brandası ön ve arka kısmı lastikli bir ürün, taşıma çantası da ürüne dahil ve su geçirmez bir ürün, iki yüz altmış liralık fiyatı var. Aprilla epilatör iki kademeli hız ayarı mevcut, iki yıl garantili üç yüz altmış lira.
Borosilikat demlik iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut iki yüz elli lira.
Cam salata kasesi otuz santimetrelik yine farklı ürünler adet fiyatı elli lira olacak.
Bayan soket çorap beşli bir ürün otuz altı kırk numara aralığında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. yetmiş liralık fiyatı var. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü iki yüz yetmiş liralık fiyatı olacak.
Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz lira fiyatı. Tava seti geliyor üçlü üç yüz seksen lira fiyatı.
Reeder S on dokuz Max dört yüz yirmi sekiz gigabaytlık cep telefonu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı dört bin lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. dört gigabayt RAM'i var. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası ve altı buçuk inçlik ekranı mevcut. Paşabahçe ayaklı servis tabağı otuz iki santimetre arkadaşlar genişliği yüz altmış dokuz liralık fiyatı var. Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Yemek kaşığı ve yemek çatalı adet fiyatı otuz beş lira, tatlı kaşığı, tatlı çatalı yirmi sekiz lira, çay kaşığı da on yedi ellilik adet fiyatı var arkadaşlar.
Ultra H D Webos Smart L E D T V elli beş inç arkadaşlar bu ürün on iki bin liralık fiyatı olacak.
Desenli kısa kollu pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve X large bedenlerde iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Pratik basmalı el rondosu iki yüz otuz liralık fiyatı var.
Phantom karbon dikey süpürge bin üç yüz liralık fiyatı var. üç yılda garantili. Deterjan kutusu elli lira.
Akım korumalı dörtlü uzatma kablo iki yıl garantili bir ürün Pirana markasından iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Tavan boyası on kilogramlık iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Lava markasından döküm basık tencere üç kat emaye iki kat fırınlama yapılmış bir ürün arkadaşlar, yirmi sekiz santimetre çapında bin iki yüz liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından dikiş makinesi iki yıl garantili, aksesuarlar da ürüne dahil arkadaşlar, yine taksit seçeneği bulunuyor, iki bin liralık fiyatı var.
Morus salıncak üç bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı üç yüz otuz lira fiyatı.
Cam pasta tabağı çeşitleri yirmi bir santimetrelik farklı ürünler adet fiyatı on beş lira. Philips'ten elli beş inçlik Ultra H D Smart L E D T V yirmi bin liralık fiyatı olacak. Arzum saç maşası on dokuz milimetre kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. dört yıl garantili bir ürün beş yüz elli lira.
Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut iki bin üç yüz lira. Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı çeşitleri geliyor. Adet fiyatı on beş, yirmi üç ve otuz lira olarak değişecek arkadaşlar.
Çelik bıçak geliyor yirmi iki santimetre, adet fiyatı otuz lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut.
Onvo markasından elli inçlik Android Ultra H D Smart L E D T V on bir bin liralık fiyatı var. Ücretsiz kurulumu da mevcut.
Arzum dikey süpürge beş yüz elli watt gücünde dört yıl garantili, fiyatı bin lira. Porselen pasta tabağı Kütahya porselenden geliyor on dokuz santimetre, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.